Evet, herkese günaydın, hoş geldiniz. Değerli Meclis Başkanım, Sakarya Ticaret Borsası Başkanım, değerli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı, Gazeteciler Birliği Başkanı, ilgili derneklerin kıymetli başkanları, hepinizi ve tabii ki kıymetli basın emekçileri, hepinizi şahsım ve Sakarya Ticaret Sanayi Odası camiası adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle geleneksel olarak, neredeyse artık geleneksel oldu, her sene yapıyoruz biliyorsunuz. Düzenlediğimiz kahvaltı programımızda bu sabah bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, basın bir şehrin geçmişi, bugünü ve yarını için en kıymetli hafızadır. Buradan dönüp baktığımızda Sakarya'nın yaşadığı her dönüşümde, her gelişmede, her zorlukta, her başarıda sizlerin emeğini, tanıklığını ve sorumluluğunu görüyoruz. Sizleri her zaman bu şehrin sesi olduğunuzu biliyoruz. Vicdanı oluyorsunuz. Demin de söylediğim gibi şehrin gerçek hafızası oluyorsunuz. Biz SATSO olarak kendimizi bu anlamda şanslı hissediyoruz. Çünkü işini ciddiyetle yapan, şehrine karşı sorumluluk duyan, farkındalığı yüksek bir basın camiası ile çalışıyoruz. Yaptığımız, çalıştığımız projelerin, ortaya koyduğumuz çalışmaların yakından takip edilmesi, kamuoyuna doğru ve zamanında aktarılması bizim için gerçekten önemli ve kıymetli. Biz basınla ilişkimizi tek yönlü bir bilgilendirme zemini değil, karşılıklı fikir alışverişi olarak sorumluluğa dayanan bir anlayış olarak görüyoruz. Sizler fikirleriniz, yaklaşımlarınız ve sahadan yansıttığınız tepkilerle karar süreçlerimize ışık tutan paydaşlarımızsınız.
Şu çok kıymetli. Bizleri eleştirdiğinizden de destek verdiğinizden de biliyoruz ki buradaki niyet hep Sakarya'ya katkı sunmak. Bu karşılıklı güven ve samimiyet birlikte üretmenin ve ilerlemenin en güzel örneklerinden biridir. Bu vesileyle zor şartlar altında büyük bir özveriyle görev yapan tüm gazetecilerimizin Çalışan Gazeteciler Günü'nü gönülden kutluyorum. Emekleriniz, kaleminiz ve objektifiniz hiç susmasın, kararmasın. İyi ki varsınız, iyi ki bu şehrin hafızasını birlikte tutuyoruz. Tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi bir tanıtım filmi yaptık arkadaşlar. Bir biliyorsunuz eksiğimiz var bu. Yurt dışına gittiğimizde veya başka şehirlere gittiğimizde şehrimizi tanıtmak anlamında bir filmimiz yoktu. Bir film hazırladık. Yaklaşık işte bir senedir çalışıyoruz. Şimdi onu bir izleyelim. Daha sonra bu konuda da önerilerinizi alacağız. Evet, buyurun.
Sakarya, adını yüzyıllardır bu topraklarda akan Sakarya Nehri'nden alan şehir, aynı su gibi çağlar boyunca akmış, büyümüş ve şekillenmiş bir medeniyetin taşıyıcısıdır. Antik çağlardan Osmanlı'ya uzanan ticaret yollarının yüzyıllar boyu içinden geçtiği tarihi bir merkez. Sakarya sadece bir şehir değil, tarih boyunca kültürlerin, ticaretin ve medeniyetin geçtiği kadim bir yolun adıdır. Justinianus Köprüsü ve Geyve'deki 2. Bayezid Köprüsü Sakarya